Hello. <laughs> Kanalımıza hoş geldiniz.
Hoş geldiniz. Kanalımıza.
<laughs>
<laughs> Kanalıma hoş geldiniz.
Kanalın konuk üyesi bu hafta benim.
Evet. Bu hafta ne yapıyoruz? Büyük ihtimalle bütün haftayı tek videoda paylaşırız. Bu hafta bir turiste İstanbul'u gezdiriyorum.
Bence de. Evet, bakar mısın saçıma uçaktan gelmiş ve kabarık.
Ama çok şanssız, bugün daha geldiği ilk günden yağmur var ve ben gördüğünüz gibi kat kat giydim. Bu arada bunun linkini de Trendyol videosu çektik.
Ben.
Oraya koyacağım.
Bu da Beste. <laughs> Beste Collection. <laughs> Dostlar.
Arkadaşlar çıktık ama tabii ki de yağmurlu bir hava var bugün. Gerçekten Seyhan çok şanssız. Düne kadar çok güzel bir hava vardı. Kameramız gibi. Şimdi evet. Şöyle bir sıkıntı var. Artık İstanbul Kart'ta HES kodu eşleştirmeden binilmediği için Seyhan'a yeni bir HES otobüs kartı alacağız.
Bana HES kodu alacağız. Ay. Bana bilet o kart alacağız. <laughs> Çaktırmayın.
Aynen. Şimdi insanlar kahvenin önünden geçiyor, bize bakıyor.
Çaktırmayın. Beste'ye dedim ki bir hafta geldik. Bir ay, 2 ay. Hani ne kadar olursa.
Ben yalnız bir ay ben kalmayacağım İstanbul'da. Çünkü biliyorsunuz ki hala oluyorum.
Hani <laughs> hala oluyor.
Ve o yüzden gideceğim.
Uzatabildiğim kadar uzatacağım.
Aynen. Ortaköy'den Beşiktaş'a yürüyoruz.
Bunu kandırdım.
Ve çok güzel bir yol burası. O yolu da çekmek istiyorum. Ya tipime bakar mısın? <laughs> Yağmurlu.
Yolu mükemmel. Ve özellikle şu havada yürüyebildiğim için kendimi çok şanslı hissediyorum. <laughs>
Gerçek. Burası meşhur Ortaköy Beşiktaş arası yol. Göstereyim şöyle.
Biraz da beni göster.
<laughs>
Biraz da ben. <laughs>
Fotoğraf çekimi gerçekleştirdik arkadaşlar.
Evet.
Bu arabada çok araba geliyor, sesim duyulmuyor. Bu arada bu Atatürk posterlerin olduğu Ortaköy Beşiktaş yolu şurası, şurayı göster.
Arkadaşlar Beste utanıyor. Hiçbir YouTuber utanır mı? Nerede görülmüş bu? Aa.
Ama çok kalabalık.
Dostlar, hayatı çok hızlı yaşıyoruz. Çok güzel planlar yaptık. <laughs> 2 dakikada yolda ıslana ıslana.
Çok ıslandık ya, şuna bakın.
Biraz
Çok ıslandık.
önceki halimiz nasıldı? Şimdi bakın. Şekil A. Ama hayata her zaman pozitif baktığım gibi yine şu havadan tadını çıkarıyorum. <laughs>
Evet, ortam çok kalabalık olduğu için tabii ki de ben gene utandım. Neyse.
Bu utanıyor.
Beşiktaş'a geldik. Beşiktaş'ta benim favori mekanlarımdan biri Berfin Kafe'ye geldik. Tatlı söyledik, çay söyledik. Bakalım onları yiyeceğiz ama çok ıslandık. Üşümedik, hava soğuk değil ama çok ıslandık.
Aynen.
Şöyle kafeyi de göstereyim.
Nasıl ama? Tadına bir bakar mısın?
Hemen. Ama bir saniye, şu an çirkinleşebilirim.
<laughs>
Of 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 of. Hazırsak geliyor. 1, 2.
Dürüst olalım. Güzel mi?
Çikolatası çok güzel.
Hazır mısınız?
Beste şu an şov yapıyor.
Üstümüze yıkılacak şimdi.
10 üzerinden kaç?
8'i var.
Başarılı.
O kadar yağmur yağıyor ki şu an çekemiyoruz o yüzden.
<laughs> Şu an
Şu an Sinan Paşa pasajındayız.
Sinan Paşa Pasajı.
Geziyoruz.
Tekte.
Kaybetti. Yalnız onun için geldik. Ben bir sürü şey aldım.
Arkadaşlar daha bir tane bir şey alamadım.
Aldıklarımı göstereyim demedim.
Kendisi şu an 5 çeşit bir şey üst aldı, alt aldı.
Parasını da Seyhan verdi sağ olsun. <laughs> Harmony'den kazandıklarını.
Hayır, ben bu işten bir şey kazanmıyorum. Daha sonra kaybediyorum. Ne yapacağız?
Gerçekten Seyhan beni masrafa sokuyor şu an. Gerçekten çok güzel şeyler o.
İftira.
Çok güzel şeyler aldım.
Yalan, dolan.
Çok güzel parçalar aldım. Ve size onları eve gider gitmez göstereceğim.
Ben seçtim.
Ve bu video bayağı 15 dakika falan olursa ben bu videoyu bugün paylaşırım.
2 part.
Aynen.
Çünkü hafta sonu sürpriz gelebilir.
Evet, ha doğru. Çok güzel şeyler var. Sinan Paşa pasajında. Var. Biz eve geldik ama şu halimize bakar mısınız? Yanmış olduk. Sahra çıkamamış bile yağmurdan.
Yıkıldık.
<laughs> Hani üstüm başım yağış gibi, ben üstüm başımı değiştireceğim.
Biz yıkıldık.
Sonra size aldıklarımızı göstereceğim. Üstüm başımı değiştirdim. Gerçekten yamyaş olmuş. Yani çok ıslanmışım. Çoraplarım bile ıpıslaktı. Şunu şöyle koyayım. Odam biraz dağınık.
Acıkmak. Çok acıkmak.
Tatlı yedik ya. Nasıl acıktım.
Bir boğa burcu olmak bunu gerektirir.
Şimdi neler aldık?
Bir dakika, ben de oturacağım.
Ya. <laughs> Şu efsane çantayı Seyhan sayesinde 50 liraya aldım. 50 lira.
Üstün indirim ne deniyordu ona?
Sığdı mı sen? Yeteneği.
He?
Üstüne indirim yeteneği.
Üstün indirim yeteneğimle. Pazarlık o, pazarlık. Pazarlık sünnet demişler arkadaşlar. Ben de bunu yerine getirdim. Ve bu mükemmel çantayı
Şu şekilde. Tabii istersen bunu da sadece takabilirsin.
bir tık sen takabilirsin ama ben.
Ve askısı var arkadaşlar tabii ki de.
Evet.
Çok güzel, rengi de acı kahve.
Çok güzel.
50 lirayı duyunca Sinan Paşa pasajı.
Nereden aldık? Sinan Paşa Pasajı.
<laughs>
Sonra ben okunuşu nasıl bilmiyorum. Buradan ne aldım? Uygun fiyatlı diye şöyle ben bunları çok giyiyorum.
Ben aldırdım.
Evet, Seyhan yüzünden. Rengi de çok güzel.
Rengini ben seçtim. Yine gidip siyah alacaktı.
Şöyle. Aynen. Beni masrafa soktuğunu tabii söylemiyor. Ve takı aldık.
Evet.
Neyse en son takıları göstereyim.
Evet, peki en son göster.
Bu da Seyhan'ın çantası aynısından.
Aynen.
Bu boş. Bu senin takın mı? Bu mu benim?
O da benim takı.
Bu senin.
<laughs>
Ve ben aldım her şeyi. Seyhan almadı. Şu elbiseyi aldım ve 100 liraydı. Çok güzel.
Evet. Acayip güzel.
Arkadaşlar gerçekten bunları deneyip size göstermeyi çok isterdim ama şu an geçtik.
Üşengeçlik.
Instagram hesabından takip edebilirsin. Orada bunları paylaşırım. Şöyle. Nasıl? Böyle gözüktü mü?
Gözüküyor.
Detaylarını da gösteriyor. Bak dur bir dakika, detay göster. Ayhan tutuyor şu an arkadaşlar. Odanın dağınıklığına bakmıyoruz. İşte bu şekilde. Belli olmuyor ama çok. Elbise bu şekilde. Bir de çok güzel bir deri gömlek mi desem, ceket mi desem, bunu giyiyorum. Kolay olduğu için değil mi? Seyhan beni çeksin.
Yine kim aldırdı?
Vallahi Seyhan beni masrafa soktu, bunu söylemiyor.
Biz zaten
Bir de şöyle bir bluz aldım. Bu da 40 liraydı. Siyah. Ben her şekilde giyerim.
yakında ikiz Daltonlar gibi gezeceğiz. Bunun
Bu da kaça aldık?
taba rengi
170'e aldık.
170. Taba rengi bende vardı.
Elbiseyi 100 liraya aldım. Ben şimdi kalkacağım ayağa, bir dakika.
Ben kazıklandım biliyor musunuz? Ben bunu 220'ye aldım.
Gerçekten çok güzel duruyor.
Çok güzel. Bunun bir de pantolonu var, deri palaza.
Şöyle.
Palazo. Palaza, palazo.
Onu almadım artık arkadaşlar. Daha alacak halim yoktu yani. Bir de denemek lazım onu, değil mi?
Ondan <laughs> yani şimdi bende var. Ondan bakacağım.
Yani.
Hani benim şeyim ne aldım ben?
Neyin? Hiçbir şey.
Üstü aldım.
Ha.
Elim boş çıkmamak için.
Stradivarius'a uğradım. <laughs>
Stradivarius'a uğradık.
Şöyle bir üst aldım Seyhan'da.
Klasik, basic.
Aynen ama çok bence rahat. Bir de kumaşı da çok güzel arkadaşlar.
Evet, kumaşı çok rahat. Çok rahat.
Ve bunlar hep mesela pantolonlar falan Zara'nın ürünleri, Bershka var, Pull&Bear var. Gerçekten onların ihraç fazlası büyük ihtimalle ya da yan malı.
Aynen.
Ama ciddi anlamda çok iyi çünkü şu anda fiyatlar çok pahalı.
Uçuk.
Yani çok güzel montlar var. Ben bir tane mont gözüme kestirdim, onu alacağım. Şöyle küpelerim. Bunun fiyatı 12,5 lira. Uzak ışıklarıydı. Uzak ışıklarından aldık. Uzak ışıklar. Şöyle ikimiz de bundan aldık bu arada.
Yine aynı Dalton.
Çok güzel. Boğa burcuyuz ikimiz de. O yüzden böyle çok tatlı bir şans kolyesi aldım.
Boğa burcu olmak bunu gerek.
4 yapraklı yonca var üstünde. Ha, bunun fiyatı da bu arada 17,5. 17,5 koy söyleyemedim. Bu da 6,5 lira. 6,5.
Şu şey, ben bu kadar almışım.
Şimdi dostlar ben.
Hadi sen de göster. Hadi göster.
Hadi bana odaklayalım.
Hadi odakladım.
Annişkoma bunu aldım. Odak şöyle odaklıyoruz arkadaşlar. Anneme ay ay. Anneme bunu aldım. Teyzeme bunu aldım. Bunlar böyle klasik, hani her zaman takılabilecek şeyler. Ve ben ve annem deli dehşet bir şekilde takı hastasıyız. Çok severiz şıkır şıkır şeyleri.
Süslü zaten arkadaşlar bu kız.
Şimdi bundan anlaşılacağı üzere. <laughs>
Mesela ben bunu takamam. Yani çok güzel ama takamam.
Çok güzel. Tam benlik.
Ben çok spor bir insanım galiba.
Yine evet. Ben şey seviyorum. Bu da aynı o dediğimiz.
Çeviyoruz.
Yani.
Aynısından.
Başka yok.
Fiyatlarını söyleseydim keşke.
Fiyatlar. Ya çok uygun. Bu 6,5 lira.
Lira.
Lira. <laughs> Şive kaydı.
<gasps> Az önce bana ne dedin sen?
3,5. Ne dedin?
Teyzem bunu izlerse fiyatını öğrenecek.
Olsun. Bu da 17,5.
O biraz pahalı. <laughs> O neden aldın? O pahalıymış, neden aldın?
Bilmem, almış o.
Evet arkadaşlar. Bugünlük. Aa, makarna yapacağız. Belki onu da çekeriz.
Daha biz alışveriş batağına düştüğümüz için artık bugün kumpir yiyemedik.
Bugün makarna var. Büyük ihtimalle hiçbir zaman yemek yiyemeyeceğiz dışarıda. Tatlı yedik. Tatlı güzeldi. Ufak bir talihsizlik yaşadık. Tatlı da onu anlatmayacağım ama Berfin Kafe gerçekten Beşiktaş'a gittiğinizde tercih edebileceğiniz bir yer. Ben orayı çok beğeniyorum zaten.
Aynen.
Ben bir saat ders çalışacağım şimdi. Seyhan yanım şurada uyusun biraz, otursun, ne yaparsa yapsın.
<laughs> Ben yol yorgunu.
Aynen yanımda otursun. Sonra makarna yapacağız. Akşam daha bitmedi, gün daha bitmedi. Daha video çekeceğiz sonra.
İlk günümüz daha neler neler.
Aynen. Neler neler.
<laughs> Beklemede kalın.
Yandım ya arkadaşlar. Battım battım. Evet arkadaşlar. Makarna yapıyorduk. Yaptık. Makarna nerede?
Niğde'de.
Makarnaları yemişiz.
Makarna göbüşte.
Acıktığımız için çekmeyi unutmuşuz.
Evet, biz bayağı salata yaptık, gömüldük böyle.
Makarna yaptık. Yedik. Afiyet olsun.
Alışveriş batağına düşünce yemeğimizi
Gene kıymalı makarna yedin, daha ne olsun?
<laughs> doğru.
Yani.
Kaliteli makarna yedik.
Evde kaliteli makarna yapıyorum. Hiç değerim bilinmiyor yani. Hava ama çok kötü. Ortaköy'de Starbucks'a gidecektik ama hava o kadar kötü ki. Ay pardon, yüzünü kapattım. Gidemedik asla.
<laughs>
Şimdi belki bir şeyler yaparız, bir şeyler oynarız ya da bir şeyler yaparız.
Evet.
Bakalım, kısmet, hayırlısı.
Bir de birkaç bir şeyler bakıyoruz. Olursa.
Gördüler galiba.
Ama belli olmadı.
Aynen, belli değil arkadaşlar. Bakalım.
Belli değil.
Surprise.
Sürpriz ya olur ya olmaz.
Bakalım bir şeyler yaparsak gene bugün kapanışı da çekeriz. Yapamazsak bugünlük bu kadar deriz. Bay bay.